Arkadaşlar hepinize merhaba. Vural Efe çok hasta oldu. Vural Efe'ye serum taktılar. Serum buradan akıyor. Çok hasta. Yatıyor. Hastanedeyiz şu an. İyi misin sen? Gücün yerine gelebildi mi? Çok hasta. Hiç konuşacak hali yok Vural Efe'nin. Seruma bakın arkadaşlar. Burada serum. Paşa. Uykun mu geldi? Hı? Kolunu kaldırma sen. Kolunu kaldırma. Hadi uyu bakalım sen. Vural Efe yatıyor. Burada serumun bitmesini bekliyoruz. Serum bitince doktorun yanına gideceğiz. Doktor tahlillerin sonucuna bakacak. İyi misin paşa? Spiderman'li paşa.
Bak bitiyor mu?
Bitecek.
Bak bitiyor mu?
Bitecek, bakalım ne kadar kalmış. O daha burada, bak burada. Serum burada daha. Oradan akıyor, yavaş yavaş akıyor, bitecek. Bitince sen de iyi olacaksın. Doktorun verdiği ilaçları kullanacaksın ama, tamam mı? Ha? Hayır mı? Daha ilaç içmeyeceğim mi diyorsun? İğne mi versin doktor o zaman sana? İğne yaptırmak ister misin her gün?
Bu iğne yaptırdılar.
Ha?
İğne yaptırdılar.
İğne nerene yaptılar?
İğne, iğne böyle basıyordu.
Evet.
E, ama acıdı.
Acıdı mı? Çok mu acıdı? İşte eğer ilaçları içmezsen bu sefer sürekli iğne yapmak zorunda kalacaklar. Böyle bacaklarından hem de. Meleğe iğne yapmışlardı. Sen onu gördün mü?
Başını kapatırız.
Bunu kapatırım tabii ki. Perdeyi kapatalım.
Hayır, oraya.
Burayı kapatalım. Tamam, perdeyi kapattık. Oldu mu? Evet, oldu. Sen iyi misin biraz daha? Hı? İyi misin? Değil misin? Hadi uyu bakalım o zaman. Üşüdün mü? Hı? Üstünü örteyim mi?
Hayır.
Açayım mı üstünü? Sıcakladın mı? <laughs> Neden attın montunu aşağıya? Montu neden attın? İyi misin? Paşa, ne durumdasın? Uykun mu geldi? Hı?
O zaman videoyu kapatalım. Arkadaşlar, Vural Efe'ye geçmiş olsun diyoruz. Hep beraber. Yeniden hastaneden çıkarken yeniden videomuza devam ederiz. Serum bitince doktorun yanına gideceğiz biz. Hoşça kal. Bay bay. Arkadaşlar bizim serumumuz bitti. Vural Efe uykuya daldı. Şimdi birazdan doktorun yanına gideceğiz. Serumu çıkarıp doktorun yanına gideceğiz. Bakalım doktor bey ne diyecek bize. Siz de kendinize çok dikkat edin. Büyük bir salgın var sanırım yine. Sakın hasta olmayın. Arkadaşlar Vural Efe'nin serumu bitti. Enerjisi yerine geldi sanki. <laughs> Biraz yerinde duramıyor. Ve influenza testi pozitif çıktı Vural Efe'nin. Ağır bir salgın var.
Baba.
İnfluenza gribi olmuş. Ne oldu?
Sürse.
Neresi?
Aşağı.
Aşağıda bir şey yok.
Buraya.
Ha.
Buraya.
Oraya basınca yatak ayağa mı kalkıyor? Yatağın frenleri kalkıyor oraya basınca.
Babas. Babas.
Ah.
Babas.
Bastım.
Hayır basamıyorum baba. Babası.
Bastım, indirdi işte burayı.
Baba. O çok hızlı. Ama olmuyor.
Bak. Olmuyor çünkü indi. Yatağı kaldıralım mı biraz? O kolunla oynama. Bak kolunu çok tutma.
Baba.
Heh.
Onu kaldırırsın mı?
Kaldıralım bir yatağı. Bekle, burada yatağın düğmesi var.
Oraya götür.
Burada düğmesi var yatağın. Ha, bu düğme değil.
Nerede?
Bu ışık ve hemşire çağırma düğmesi. Doktor çağırma düğmesi bu.
Ama
Bu yatağı kaldırmıyor. Bir saniye bırak.
bana nerede?
Yatağı neresi kaldırıyor? Hadi buradan bakalım yatağı neresi kaldırıyormuş. Hadi kaldırıyormuş. Nereyi kaldırıyormuş bakalım. Hadi bakalım.
Hadi. Kaldırıyor mu?
Kaldırmıyor.
Bana neden kaldırmıyor?
Kaldıramadık.
Bana neden kaldırmıyor? Bana da...
Kalkıyorsun. Yükseliyor biraz daha basınca. Yatak komple kalkıyor.
Bu bir daha bir daha.
Hı?
Bir daha bir daha.
Yatak yükseldi.
Bu yine. Yine yükseldi.
Ah.
Ne oldu?
Ne oldu?
Yatağı <laughs> bozduk sanırım. Hareket ediyor.
Neden? Neden?
Bak hareket ediyor Vural Efe.
Neden? O bir enerji var mı?
Heh, fren, ha?
Bir enerji var mı?
Bir enerji var sanki. Sen, sana enerji geldi ha biraz.
Aa, sıram bitti.
Serum. Serum bitti evet.
Başına bassam ne olur?
Neye bassan o?
Saat.
O saat çalışmaz. O saat başka bir şey için kullanılıyor.
Nerede?
O başka bir serum takıyorlar ona. O saat o zaman çalışıyor orada.
Aa, çalışmıyor.
Şu an çalışmaz o saat.
Hadi yüksek baba.
Hı?
Büyütsüz. Büyütsek.
Yükselttik işte.
Yüksek. Büyütsek. Büyütsek.
Senin enerjin bayağı yerine geldi ha. Sen bayağı iyileştin maşallah. Yavaş. Spider yavaş.
E baba.
Efendim.
Bunu birazcık kaldır.
Sen yaralı Spider mı oldun? <laughs> Yaralı Spider.
Ben bunu birazcık kaldırır mısın?
Kaldırırım birazcık.
Kaldır. Kaldır. Aha.
Kalktı.
Bu bir daha.
Yeter yeter bu kadar.
Bu bir daha.
Ya yeter ya.
Bu bir daha.
Ama bu kadar kaldırma yeter.
Bir daha.
Hadi şimdi doktorla görüşelim de hastaneden çıkıp evimize gidelim artık ya.
Neden?
Hastanede mi yatmak istiyorsun sen?
Hayır.
Tamam evimizde yatmak istiyoruz işte, evimize gidelim.
Annem nerede?
Anne telefonla konuşuyor. Yavaş inme, nereye iniyorsun?
Neden?
Hayır inme inme.
Neden?
Dur. Bekle sonra ineriz. Şimdi ayakkabın yok. Ayakkabını bile giymedin daha.
Bak ay böyle inerim.
Hayır inme, burası pis olur yerde. Niye ineceksin?
İnce.
İnme ya. Aa, la inme diyorum sana.
İnce.
Hadi bize hoşça kal de o zaman ben indireyim seni.
Anne.
Hadi birazdan indireceğiz arkadaşlar. Yeniden devam edeceğiz. Hastaneden çıkacağız inşallah. Size tekrardan beraber olacağız.